Hepinize merhabalar arkadaşlar. Meriç şu anda kafadan bir yerlere gidiyor ama hep beraber video çekelim istersen. Video dursun.
Anne. Anne.
Sonuç be sarı Sonic oldu.
Oha.
Hadi seni bekliyorum.
Sonic geçiyor.
Hadi çocuğum fark etme şimdi. Gel şurada duralım. Evet arkadaşlar, yanıma gelebildim Meriç. Çok şükür. Bugün hep beraber sizinle beraber Brookhaven RP çekeceğiz. Çok heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar başka biri geldiğinde başka bir şey yazacağız yani. Yazmak zorundayız yani. Ailem ol falan filan derse tabii ki de hayır diyeceğiz. Şu anda YouTube kanalımız var, video çekiyoruz diyeceğiz. Evet, o zaman RP'mize başlayalım. Bari biraz film izleyeyim. Evde tek film izlemek çok sıkıcı. Neyse biraz Cenk'i arayayım. Şurada telefonum. Telefonum şurada. Arayayım bari.
Dıdıdın, dıdıdın.
Alo. Alo Cenk, neredesin ya? Çok sıkıldım evde tek. Gel biraz dışarıya çıkalım. Geliyorum. Çamurlu oradan gideyim, tamam. Tamam, bay bay. Oh ben gideyim ya. Eve gideyim şimdi. Şuradan gidelim. Şimdi sağa döneyim. Oh. İyileştim.
Bu ne? Bu ne?
Abi hiç bak şunu
Ah be. Yeni evimize park edeyim. İki yeni evimize yani. Dur şuraya koyayım olsun oraya. Neyse. Neyse buraya koy. Ah garaj bozuldu. Yine bir kendi hareket ediyor. Ne yapacağım? Neyse boş ver gitsin ya. Tıp. Tamam araba kapandı. Ben geldim.
Ay ödüm koptu. Ne zaman geldin ya?
Şimdi.
Ödümü kopardım. Biraz daha dikkatli olmalıydın Cenk. Ellerini banyoda yıkasaydın ya.
Tamam.
Neyse ben yemeği hazırlıyorum. Sen biraz odada telefonla oynayabilirsin. İstersen de başka bir işle uğraşabilirsin.
Poppy ya po. Kapı çalıyor.
Kapı çalıyor.
Ne hiç kimse yok.
Ne? Kimse yok.
Ben bir yeni evin kameralarına bakayım. Benim evde var. Benim evde. Hey diyor biri var mı?
Neyse boş ver. Ben yemeği hazırlıyorum.
Tamam.
Masada yiyelim. Mutfak tezgahında yemeyelim. Cenk. Ana ya öcü gibisin. Ne zaman yedin ya? Ödümü kopardım.
Nam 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 yedim ben.
Neyse. Ellerine sağlık demek yok mu?
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Ellerimi yıkayayım bari.
Dışarı çıkalım dedim.
Ne?
Dışarı çıkalım dedim ya.
Ha, çıkalım istersen.
Olur.
Ben giyineyim.
Bak sen bak bak. Ben böyle yapıyorum.
Neyse.
Hadi gidelim.
Ben giyinip geliyorum.
Dışarıda bekliyorum. Asansörle merdiven neyse.
Geldim.
Hı.
Evet, hadi gidelim.
Yeni evimizi sen gördün mü?
Bak ikinci evimiz mi?
Tamam evimiz bak burası. Bak garajımız.
Çok güzel.
Bak havuzumuz da var.
Ben çıkayım şu merdivenlerden.
Tam asansör var. Bekle kapıyı açacağım.
Tamamdır. Bu evi gezebilir miyim biraz?
Evet. Bak mutfağımız.
Mutfağı en meraklıyım. Mutfağa çok güzel.
Altımızda bak cam var, havuz var.
Tamam. Ay ben de
Bu ev ben yaptım.
Vay be.
Yukarı katı da gez.
Neyse.
Bak jacuzzi'miz var evin içinde.
Burada falan çok güzel.
Jacuzzi'miz var.
Jacuzzi biraz kötü gözüküyor ama.
Renkli hem de renk ışıkları var.
Evet. Mor renk, yeşil renk, kırmızı renk, beyaz renk. Üst kata bakalım.
Odamızı göstereyim. Burası bizim odamız. Burası da çocukların odası. Çocuk odası.
Bizim çocuğumuz olursa yani.
Burası da misafir odası.
Çocuğumuz olursa diye.
Bak buradan da balkona atlayabilirsin.
Ya Cenk, ben çocuk sahiplenmek istiyorum.
Tamam. Gidelim bakalım. Hadi gel.
Bir dakika biraz daha gezeyim bari.
Asansörle garaja in.
Tamam.
Ben de geleyim mi? Ben çocuk olayım mı?
Hadi gidelim. Ben telefona bakayım biraz.
Yeni ev güzel mi? Akşam olunca şuradaki ışıklar çok parlıyor.
Aynen çok güzelmiş. Ay çarptık ya, dikkat et biraz.
Nereye gidelim? Dur şurada bir baksana kafelere.
Hı?
Kafe bak. Yani böyle uzak yerlere bak.
Ha, kafeye mi?
Oteller falan. Otele gidelim.
Ya hadi bir çocuk sahiplenmeye gidelim.
Tamam, çok yakındayız.
Yeşil kıyafet.
Ay çok korktum. Tam Baldi he. Neyse. Evet arkadaşlar oyuna devam edelim ya. Kardeşlerimiz film açtığı için onun yüzüne bize diyor bu ne?
Kerem kız.
Evet hemen geldik bakalım. Bebek yok. Gel bebek yok burada, dışarıdan bulalım. Dışarıdan bulalım.
Sana sürprizim var.
Ne sürprizi? Kız bu ne?
Çocuk.
Çocuk mu var?
Hı hı.
Çocuk olduğuna emin misin?
Evet bak. Abla yapsın.
Dur bir tane.
Hadi atla arabaya gidelim.
Şurada bir tane daha kız var. Çok yazık. Çok kötü gözüküyor. Onu da alalım. Tamam aldım.
Adı Efe bizimkinin.
Bununkinin adı da kız çocukcuk. Senin adın ne bakalım?
Yose.
Rose. Evet Rose. Bu kız bana çekmiş yani. İkimiz de İngilizce.
İsterseniz yatağa yatabilirsin. Yatak var ya arkada. Eve gidelim mi? Yeni evimize mi gidelim yoksa bizim daha yeni evim, eski evimize mi gidelim, yeni evimize mi gidelim çocuk?
Eski, eski baba, eski.
Burası.
Vay bu da çok güzel.
Bak yeni evimizi göstereyim mi yeni?
Ama bence bunda kalalım.
Tamam.
Onu sonra bakarız.
Ya abla konuşmayın.
Ona sonra bakalım. Ona sonra bakarız.
Konuşmayın.
Burası güzel mi?
Bence çok büyük ve çok güzel. Yeni evimiz daha mı büyük?
Ya konuşma.
Yeni evimiz daha mı <coughs> büyük?
Evet.
Hayatım ne büyüğü ya? Ay, bu yine mi bozuldu ya?
Hı? Hı?
Arabanın servisi vardı. Sizin ben götürün geleyim.
Tamam.
Hadi çık.
Evet arkadaşlar, bu video bugünlük bu kadar olsun. Bu videonun devamını istiyorsanız 100 like gelsin, 2 kişi de abone olsun. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.